Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört tane fruit, e, fruit ve özelliklerini yapacağım. Ve e, videonun sonunda da bir tane ekstra soracağım. Şimdi ilk olarak e, Kitsune ile başlayalım. Şimdi heh. Kitsune'nin vuruş animasyonları böyle. Göstereyim tekrar. Gördünüz, kuyruğa vuruyor sonunda. Z'si böyle elinde alev tutarak adama fırlatıyor. Bu da e, adamın etrafında böyle şeyler var normal haldeyken böyle e, dönüyor, sonra patlatıyor. X'i ise en sevdiğim şeylerinden birisi. Bakın, Dog'a benzeyen bir şey atıyor. Havaya fırlatma, ya biraz fırlatıyor ve hasar veriyor. C'si ise en ağzından bir alev atıyor ve yakıyor. F'si ise böyle cat tırmanlardan ileri atlayıp hop hop vuruyor. Şimdi şu Tails, Tails ne olacak diye sorarsanız Tails kuyruk demek e, Türkçe olarak, yani İngilizcenin Türkçesi olarak. E, iki tane kuyruk olduğunda daha hızlı koşar ve e, daha hızlı, daha hızlı koşarsınız ve animasyonunuz değişiyor. Ve her kuyruk atladığınızda leveliniz değişiyor. Ha bir de bakın şu artma hızı var. Burası max olduğunda Tails artıyor. Ve nasıl bu normal yerine durduğunda yavaş yavaş artıyor. Ama birine vurduğunda bakın easy. Gördünüz mü? Arttı. Daha fazla artıyor. Şimdi e, bak üç Tails olduğunuzda ise daha çok vuruyorsunuz. Mesela bakın şu anda on bin vurdum, gördünüz mü? on bin iki yüz on dört vurdum. Ya böyle e, kuyruk atladıkça hem daha hızlı koşarsınız hem de e, daha fazla vurursunuz. E, başka ha, tamam. Şimdi maksimum formda yani rainbow olduğunda V'ye basarsanız dönüşürsünüz. Bunda değişiyor skill'ler. Z'den e, şöyle geliyorsunuz, alev atıyor. Ama var ya, ha bu arada bunda e, bu dönüşümde varken suyun üstünde koşabilirsiniz. Şimdi X, e, Z'sine gelelim. Z'si kuyruk verip alev atıyor. Bunu gösterdim az önce de. Göstereyim. X, X de havaya kaldırıp yere çarpıyor. Ve böyle şeyler oluşturuyor. C'si ise tam bir kara delik gibi şok. Çok güçlü bir alev atıyor. F'si ise böyle gördüğünüz gibi yakıyor etrafı falan da. P V P için mükemmel bir şey Fruit. Şimdi diğerine geçelim Fruit'in. Nerede? Hemen geçiyorum bir dakika. Diğeri Leopard. Leopard kolay zaten biliyorsunuz da göstereyim. Z'sine bastığınızda bakın böyle Leopard'ın yani başlıyor ve sonunda da alev topu atıyor. X ise ayağıyla bir tane ilerliyor, bir şey atıyor, ileriye atıyor. Bu kadar. Bu kolay ya. Zor değil o kadar ama iyi bir fruit yine. Böyle havada böyle garip şekiller çizip yere vuruyorsunuz. F'si ise ayağınızla adamı ileriye doğru atıyor. V ise böyle. V'nin görünümü böyle. Ha bunun özelliği de şu.
Böyle. X'i böyle. Bug var serverda, pardon birazcık da. C'si böyle. C'si attığınızda alev oluyor ve daha hızlı koşup daha fazla vuruyorsunuz. F'si de böyle. Şimdi vuruş animasyonu geliyor sonra e, dönüştüğü zaman. Tam gösteremiyorum da. Böyle. Böyle. E, şimdi diğerine geçelim bakalım. Şöyle. Bakalım. Ha, T-Rex de diğeri. T-Rex gel. T-Rex çok güzel bu arada. Şurada Tails yazdığına bakmayın. E, bu buga girdi burada. Normalde öfke ölçer yazıyor kırmızıyla. Şimdi bakın. Aynı mantık T-Rex gibi. Z'si böyle. X'i böyle. İleri atıyor. E, T-Rex'in. C'si de böyle. F'si de böyle. Şimdi ya belki elimizi dönüştürelim bir. Bak, vuruş animasyonları böyle. Tekrar gösteriyorum. X'i de böyle kendini çekip olarak diye vuruyorsunuz. Ha, bu arada şurada bug'a girdi. Normalde burada kırmızıyla öfke ölçer yazıyordu da sonra sonra bug'a girdi. Okeydir. Hadi bakalım. Birazcık hemen arttıralım levelini. Ama biraz bunun e, öfke ölçeri yavaş doluyor. Ama öfke ölçer max seviyeye geldi. Şimdi bakın V dönüşümü şöyle. Havalı bir şey. Bak alevde etraftan meteor yağıyor ve kükreyerek düşüyor. Şimdi bu sefer yaptığınız animasyonlar falan değişiyor. Z'ye bastığınızda böyle, X'e bastığınızda böyle, yani kendine çekip yine atıyor. C'si böyle, böyle sallandırıp yere çarpıyor. F'si de böyle. Bir yere böyle hop atlıyor. Bak. Tamam. Şimdi diğer olan Mamut'a geçelim. Mamut gel karşım. Mamut Z'si böyle, böyle bir şey oluyor. Hop diye e, dalga atıyor. X'i havaya atıyor. C'si ise yere çarpıyor. C'yi göstereyim, birazdan göstereyim. Stampede ise böyle normal haldeyken F'ye basılı tuttuğunuzda Stampede daha da güçleniyor. Şimdi birazdan gösteririm. Daha bakın göstereyim şöyle. Bakın. Sonraki seviyeye geçiyor. Daha, daha fazla vuruyor. C'si ise böyle. Dönüşümü ise böyle. Bunun e, Stampede'si şöyle. Basın Stampede'ye. Böyle hayvanımsı bir damage veriyorsunuz adama. Kasılması çok zevkli bir fruit. Ee, bak bir de bunda şöyle ekstra bir özellik var. Havaya böyle zıpladığınızda pat diye yere vurabiliyorsunuz böyle. Bakın gösteriyorum. bin beş yüz doksan yedi vurdu. Böyle dört tane havaya atıyor. C'si yere çarpıyor. Stampede basılı tutup böyle Kasılması gerçekten çok zevkli bir oyun. E, her fruit olduğu gibi dönüştüğünüzde animasyon animasyon. İşte e, Mamut'un özellikleri bu şekilde. Şimdi arkadaşlar size bir soru sormak istedim. Sizce bu kadar Robux vermeye değer mi yani Blox Fruit? Eğlenceli bir oyun. Siz de seviyorsunuzdur bence. Yani oynayanlar seviyordur genellikle. Çok eğlenceli, saran bir oyun. Sizce bakın bunlar Robux vererek almaya değer mi? Şu dördünü. Toplam yirmi k yok. Birazcık Robux tutmuştur. Kaç, kaç K olduklarını hatırlamıyorum da. Tutmuştur fazla Robux. Sizce değer mi bu oyuna? Çünkü bir, bir arkadaşıma soruyorum, diyor, diyor ki yok kanka değmez buna. Oyun e, git başka şeyler al. Gerçek hayatta yiyecek al diyor. Yemek al, su al, bir şeyler al diyor. Bir arkadaş çok zevkli, yatırılır tabii ki oyuna diyor. Acaba sizin düşünceleriniz ne şekilde? Yoruma yazar mısınız bunu? Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.